Hepinize selam. Bugün beş taş aldım. Squid Game'deki beş taşları aldım. Bunları oynayacağız. Evet. Bu arada bu tür videoların devamı için abone olup like atmayı unutmayın. Bu serinin devamı için bunları yapın. Neyse konumuza dönek. Bu beş taşların birinci ve ikinci turu var. Bakın. Pa Pardon, şu kamerayı nereye koyacağım? Neyse ya, tek elimle taşırım. Bak kutusu da böyle. Evet, kutusu da böyle. Şimdi ben birinci turu oynayacağım. Elimde kamera olduğu için birinci turu oynayacağım. Hoppa, alamıyorum gördünüz. Hoppa. Kaçtı. Ben hemen giriyorum. Evet arkadaşlar. Hah, yere düşmeden sonunda aldım. Şimdi bunları biriktireceğim. Diğer taşım da şuraya kaçmış. Hop. Yere düştü, almadım. Hop, aldım. Yere düşmedi. Neyse arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Seviliyorsunuz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.